Müslümanların ümmeti Muhammed'in son 1,5 asırda ehli küffar karşısındaki mahcubiyetleri, mağduriyetleri, yenilmişlikleri ve bununla birlikte ezilmişliklerinin bir travması olarak görülüyor.
Travması değil mi hocam?
Aynen travma. Mesela bir örnek vereyim. Ve teral cibale tahsebuha camideten ve hiye temurru merras sehab. Şimdi bu ayeti kerimeyi sen işte dağları zannedersin ki sabittir. Oysa onlar tıpkı bir bulut gibi hareket etmektedir. Efendim neymiş? Dünyanın döndüğüne alametmiş. Ya ben sevgili kardeşim bir ayet öncesinde يَوْمَ يُنْفَخُ فِي السُّورِ فَفَزِعَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ. Sura üfürüldüğü gün, kıyamet koptuğunda, kozmik kaos yaşandığında ve bütün semavatta ve arzdaki bütün canlı ne varsa hepsi helak olduğunda diye başlıyor ve devamında da dağlar bulut gibi, yani kel-ihnil menfuş, yani atılmış yün gibi havada uçuşacak dediği ayeti sen alıyorsun.
Evet. Dünyayı döndürüyorsun.
Dünyanın döndüğüne. Ebu Cehil'i de ve o müşrik zihniyeti de böylece kozmoloji, astronomi konusunda da bilgilendiriyorsun. Demek ki Peygamberimiz hem onlara bildiğimiz tabi bilimler konusunda da fizik, kimya, biyolojide de bayağı bir ders vermiş anlaşılan. Yani öyle anlaşılıyor.
<laughs> Değil mi hocam?
Yazık günah ya.
Evet, gerçekten yazık günah.
Ayıptır. Kur'an'da bakın, Kur'an din dilidir.
Evet.
Din dili tabiattaki hiçbir nesneyi nesne olarak gösteren bir dil değildir. Hepsi birer ayettir. Hepsi o büyük zanaatkarın birer eseri gözüyle bakın. O büyük zanaatkarı anlarsınız. O her bir ayet sizi ona böyle işareti, ok işareti gösterir.
İşaret et.
O nazarla bakın. Yoksa ben size kuru bilgi, tabiatın kodlarını çözmek için bir ansiklopedi falan göndermedim diyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'de yağmur, böyle havanın burada buharın kalkıp da soğuk hava tabakasına çarpıp geri dönmesi olayı değildir. Rahmettir. Bak Kur'an onu rahmettir. Yağmur demez ona. İşte bu böyle bir şeydir bu dil. Kur'an'da bilgi veriyormuş gibi görünen bütün ayetlerde dahi bilgi vermez. Sizi bir duyguya, bir davranışa sevk eder. Yaratılışın safahatını anlatır zannedersin. Sen zannedersin ki bizim yaratılışımız konusunda Allah bize biyolojik bilgi veriyor. Onu vermiyor. Orada diyor ki acizsin, Fanisin, bugün varsın, yarın yoksun. Bunu bilerekten hem de şu main mehin denen pis, basit, bayağı bir su damlacığından üremiş olmana rağmen, çok affedersiniz ağır konuşacağım, kafir, yani bu nankör köpekliği nasıl yapabiliyorsun? Nasıl Allah'a karşı bu istigna, yani self reference dediğimiz kendini kendinle refere ediyorsun. Tanrı da benim, yetkin olan da benim, peygamber de benim, benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Sen de kimsin diyebiliyorsun. Sen değil misin ki daha geçmişte bir alaka olan şey, o safahattan bu safahata kadar seni geçiren kudrete böyle nankörlük yapılır mı? Ha, bu seni bir damladan getiren Allah, emin ol ki o çürümüş kemiği de tekrar ayağa kaldıracaktır. Bütün hikaye bu. Tamamen basi haşrı neşri inkar, Allah'a karşı, nankörlüğe karşı insana acizliğini, basitliğini, bayağılığını hatırlatan ayeti alıyorsunuz siz oradan kocaman kocaman yaratılış teorileri, mağrurları çıkarıyorsunuz. Yazık günah değil mi ya? Düşün bu Kur'an'ın yakasından ya. Ya da bunu adam gibi anlayın. Adam gibi yorumlayın. Bütün feryadım bu. Ama insanlar bizi böyle yaptığımız için ya hoca da çok küstah ya da hoca çok üst perdeden koyuyor. Hayır kardeşim, hoca bas bas bağırıyor. Tıpkı Havle binti Salebe gibi. Hani kocası kendisini kapıya atıp da ortada kalınca ya Resulallah ben saçımı süpürge ettim bu adama yıllarca, şimdi beni kocadım diye attı kapıya. Ne yapacağım? Senin bu yaraya bir merhemin yok mu deyince Peygamber Efendimiz de ilginç. Geleneğe atlayamıyor ya. Yani neyse odur kardeşim diyor, benim yapacağım bir şey yok. Peki senin diyor bu sefer Allah'ın her şeye ayet gönderiyor da bana göndermiyor mu? Deyince ayete bakar mısınız ya? Kad semiyallahu kavlelleti tucadiluke fi zevciha ve teşteki ilallah. Evet, Allah kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a şikayetlerde bulunan o kadının feryadını işitti.
Kadın işi.
Yani şimdi aynı öyle bir feryat benimki kardeşim. Benimki ben bugün varım, işte geldim gidiyorum ya.
Evet.
Ben aleme kazık çakmaya gelmedim. Ben hepin alemin kralıyım demedim. Ben allame-i külüm demedim. Ben dedim ki bu işi namusuyla, edebiyle yapın. Olmadık yerlere konuşturmayın. Bizi olmadık yerde başımızı ağrıtmayın. Hepiniz bu işin ulemalığına soyunmayın. Ya gelin Cenab-ı Allah'ın Kur'an'ın ne dediğini adam gibi kafa yoralım da aklınıza gelen, ilk içinize düşen, canınızın çektiği manayı buna vermeyin. Bu kitap bu kadar şeyi kaldırmaz. Benim derdim bu. Yoksa benim derdim sizinle aşık atmak, ilim yarıştırmak falan değil. Yani bugün geldik, yaşımız 50, 20 sene belki daha normal şartlarda ya varız ya yoğuz ya. Değer mi bu dünyada ya?
Evet hocam.
Ya değer mi ya? Senin gibi nicelere geldi geçti bu dünyada. Fakat anlamıyor insanlar bunu.
Hocanın başka bir hikayesi var diyorlar. Ya bu her insanın namuslu, vicdanlı olan insanın feryadıdır bu ya. Yapmayın buna bu kadar eziyeti demek istediğim.